Ve dünyanın en ünlü Apple'ı. beşinci caddedeki Apple mağazasının girişi. Tam da merkezdeyiz gördüğünüz gibi. New York'un ortası. Apple mağazasının girişini böyle tarz yapmışlar. Bu mağaza yirmi dört saat açıkmış. Aşağıda gerçekten çok ilginç bir mağaza konsepti var. O kadar büyük, o kadar devasa ki neyi kullanacağınızı, neye bakacağınızı şaşırıyorsunuz. Burası bir deneyim merkezi. Şöyle yukarıdan göstermek istiyorum. Tabii bu kadar büyük bir Apple mağazasını daha önce gördüğünüzü düşünmüyorum. beşinci caddede bakın insanların ne kadar fazla ürüne baktığını birlikte görüyoruz. Aynı zamanda bu şekilde oturarak vakit de geçiriyorlar. Bakın orada sunumlarla alakalı bölgeler de yapmışlar. Karşıdaki ekranda muhtemelen sunum da yapıyorlar ürünlerle alakalı. Bir ürünün tanıtımı, lansmanı da yapılıyordur. Her ürünle alakalı, her ürün tek tek açılmış, masalara dizilmiş ve konseptler tanıtılıyor. Daha önce Apple mağazası yaptım. üç tane mimari anlamda. Ama ilk kez böylesini görüyorum. Gerçekten çok başarılı olmuş. Tavan tasarımına bakar mısınız? Emrah Bey de buradaymış. Kendine muhtemelen telefon bakıyor.
Her zaman.
Her zamanki gibi. Gerçekten çok başarılı. Buraya ürün bakmaya gelmedim. Size mağazayı göstermeye geldim. Birkaç tane ürünü de gösterebilirim hatta. MacBook Pro'ların olduğu masaya doğru ilerleyelim. Ve birlikte bakalım. Bunlar MacBook Air'lar. Evet, MacBook Pro'lar. MacBook Pro M üç çipli on altı inç laptop. Fiyatı iki bin dört yüz doksan dokuz dolar. Türkiye'deki fiyatını karşılaştırırsınız. MacBook Pro M üç çip. Bu da iki bin dört yüz doksan dokuz dolar, farklı rengi. Mağaza çok başarılı yalnız. Bir Apple kullanıcısı değilim ama hakikaten çok başarılı.
Hoparlörleri kolonun içine gömmüşler. Apple Vision Pro.
Bir delilik yapsak mı?
Bir delilik yapsak mı diyen oğlum parasını kendi ödeyecekmiş gibi bir davranışta bulundu.
<laughs>
Ben sana böyle bir şey alamayacağım <laughs> maalesef. Çok pahalıymış lan.
Evet.
üç bin beş yüz dolar.
<laughs>
Tamam, çok güzel ama bu arada cihaz patladı diyorlar. Ne diyorsun?
Bence bunun argesini çok düzgün yapamadılar.
Öyle mi?
Evet.
Çok ciddi kötü yorumlar alıyoruz. Hatta bozulanlar,
Belki yüzün yarısı yananlar var.
yüzünün yarısı yananlar var değil mi? Evet. Ben de duymuştum onları. Apple Vision Pro'yu bu şekilde inceliyorlar. Apple yetkilileri yanlarında oturuyor. Meta Quest iki kullanan birisi olarak söylüyorum. Apple Vision Pro'nun gerçekliği çok daha başarılıymış ama fiyatı da ona göre o kadar yüksek. Burada da bak, Apple Watch'un kordonları varmış da binlerce kordon var B G.
Kordonlar. Aşırı güzel renkleri var.
Çok güzel renkler varmış. Bir Apple kullanıcısı olmasak da Apple'ın tasarımlarının hastasıyız. Çünkü ben yaklaşık dört tane MacBook Pro eskittim ama M çiplerine geçtikten sonra bıraktım. Evet, iPhone'lardan da gösterelim. iPhone on beş Pro Max. Bakalım fiyatı ne kadarmış. See pricing diyor. Fiyatına bakıyoruz. From bin iki yüz dolarmış. on üç Pro Max'inizi verirseniz yedi yüz doksan dokuz dolar üstüne vermeniz gerekir diyor. Normal fiyatı bin iki yüz dolarmış. Siz Türkiye fiyatıyla karşılaştırırsınız. Tabii bu iki yüz elli altı gigabayt olan bir terabayta bastığımızda bin altı yüz dolara çıkıyor iPhone on beş Pro Max. Tabii buna Türkiye kayıt fiyatlarını da eklemeniz gerekiyor.
Ha, iPhone on beş Pro. Ay, iPhone on beş.
Ne kadarmış fiyat? sekiz yüz dolar. Evet.
Mağaza çok güzel değil mi? Bu arada dekorasyona bakar mısınız? Mimari açıdan bu tarz strüktürlerin, geçişlerin hastasıyız. Tabii ben, siz ürünler anlamından bakıyor olabilirsiniz ama ben mağazanın dekorasyonu anlamında inceliyorum. Gerçekten çok başarılı. O cihazın tanıtımı, AirTag'in tanıtımı. Burada da kılıfları var. Adamlar her şeyi ayrı ayrı tanıtmak için devasa bir alanı kullanmışlar. Muhtemelen burası bin metrekare civarında. Burayı da bir uçak tribünü tarzında tasarlamışlar. yüzde doksan dokuz çünkü yukarıdan baktığınızda aynı etkiye sahip. Muhtemelen tasarımcı bunu yaparken öyle düşünmüş. Apple beşinci Cadde gezimizin de sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim.